Merhaba arkadaşlar, Ortak İş YouTube kanalına hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Video dışı biz 1-2 gün uyuduk oyunda ve malzemelerimizi biriktirdik. Gördüğünüz gibi bayağı bir malzeme çıktı. Ve şimdilik elimizdeki olan malzemelere hız trenin istediği malzemeleri tamamlamaya çalışacağız. Tahta kiriş 6000. Döşeme 4032, demek ki 5 palet olacak. Uzun tahta 2500. Metal şu anlık yok fakat 480 litre. Yer karoları 200, buna daha çok ama niçin azaldığını anlayamadık. Merdiven trabzanda daha yok. Şimdi elimizdeki malzemelerle tamamlayabildiklerimizi tamamlayacağız. Kalanlarını da gidip satacağız. Neden? Çünkü fabrika kurup da diğer malzemeleri de üretmemiz lazım. Gördüğünüz gibi tırımız aynı fakat şu dorseyi aldık 30.000'e. Buradan odunlarımız daha da bitmedi. Şimdi bunlar ne? Bunlar uzun tahta mı? Aynen. 6000. Adil 2500 3 tane demek.
6 3 palet getirdi. Evet, biz bunlar şeyler lazım getirdik ama bu almıyor bunları var. Ne taraftan alıyor onları?
Ne yapacağım?
Yürüyerek gireceğiz.
Niye? Yok başka çare.
Çok döndüm bak. Ha, evet, çeketti ama.
Ah, satıyız biz buraya bunları galiba.
Dur bak ne oldu öyle. Gel bakalım. Bakalım malzeme isteyecek mi buradaki malzemeler? Hız treni sonraki adımda dökümeler de şimdi döşemeleri alayım.
İyi.
Şey yap onu ya.
Döşemeler iyisi miydi ama?
Dur bir yere getir, bir yere getir. Onlar köşede kaldılar.
İyi de biz sattık onları.
<laughs> Bir de dizme uğraşsın sen. Abi için para geliyor bize bizim. Ha, bak tahta kiriş daha 5000 istiyor.
Ama azalayım mı ki hiç onlar? Azalmıyor da.
Dur ona depolama. Ha, dur başka bir şey yok.
Ama bak o onlar şey. Bak burada depolanıyor bak nasıl şimdi tahta kiriş. Daha iki tane tahta kiriş isteyin ya. İki tane bir tane şey mi?
Nerede istiyorsun?
Döşemeler hazır. Şimdi uzun tahta.
Ha depolandı diye gözüküyor.
Ya. Ya evet.
Ne para verdi bize?
Yer karosu.
Parasız mı işleyeceğiz desene.
Ne bileyim.
Biz hepsini taşıyalım otobriye, o zaman akşam para da vereyim.
Çünkü şeyin satma teşebbüs ettiğine gösteren satma satış yeri diye burası da ama. Nasıl yer karosu diyelim. Aha, uzun tahta. En çok para kasımda vereyim ama boş ver sen. Ona bakacağız mı? Ya da şey yapalım değil, en çok para verdiği zaman satma getirelim onları buraya. Çünkü fiyatları hep aynı.
Tamam, öyle yaparız.
Kız treni hepsini atın buraya getiririz bunları.
Yok, bunları afterload yapmayayım.
Evet 50 tamam.
Sen buna da şükür de. Bunları traktörle yüklemeye kalksaydın ya da kariyle.
Ya deli bu tobun te bu 20 metre çok uzun geliyor. Onu kısaltmam lazım.
Evet.
O bir hatamız bizim.
Ben geleyim o zaman, yükleyelim kalanları da.
Çünkü şey ya ucundakiler küçük, ucundakiler hepsi 20 metre değil ya, onun için şey.
Ya.
Hepsi 20 metre olsa rahat alacak.
Zaten o kadar odun yok.
Ağaçtan
10'a metrelik yapacağız biz, en mantıklısı. Sonra kendimiz eklen büyük odunlardan gene 10-10 yüklediğinden.
dal mal çıkıyor.
Ya dal çıkıyor, dalları da alamıyor. Kasım'da mı büyüyor hepsinin fiyatı? Hepsinin fiyatı.
Var, ben sana uzun keresteye baktım galiba. Sadece bir tanesi Kasım'da büyüyor.
Be yükle hepsini.
Bu derece deli full odunculuğun üstüne hani.
Götüremem bunları satma, bekleyeceğiz bu Kasım'ı.
Bekleyelim o deli para şeysi.
Ya. Tamam. Hadi ben bunu park ettim, sen uyu bakalım.
Ya onu taşıyalım ama tamam. Sonunda atayım bari dağılma Allah. Evin önünde sanki ağaç dikmişler.
Oo, biz Aralık'tayız. Biz Kasım'a varana kadar bir sene geçecek.
Ama odun yapalım çünkü birkaç da burası bitecek odunla. Abi bir kere uyuyalım şimdi.
Tamam. Zaten odun vardı. Sadece taşması var. Kesilmiş var.
Ya. O çok kesilmiş yok aslında da. Kolay kesiliyor.
Keserken bir de kessin odunları sağa sola değil bir yere yuma bak.
3 ay, 3 ay uyuyacağız. Şimdi bakalım ne kadar malzeme eksilmiş. Ya bu arada şey hani bize şimdi iki tane fabrika yapalım hani öbür fabrikada gitsin hani oradan da malzeme gelsin.
Tamam. O çünkü şu anda işlemiyor. Dur yap.
Evet.
Yapalım da işlesin.
Tamam. Aa, te prefabrik evli yaptık gayrı. Te prefabrik evler de bile gözüküyor.
Döşemeleri yapacağım dağıtılsın diye.
3 ayda deli yarısı bitmiş odundan. Asıl hepsini aldı ya o. Buraya açık odun yükleyeyim ben buraya.
Dur dur ben yükleyeceğim. Te kamyonumuz var ya.
Biz bir odun yetiştiremeyeceğiz o.
Şimdi bu hız ne istiyor şimdi? Metalle merdiven trabzanı. Şimdi onun fabrikasına koyalım. Merdiven trabzanı yapalım.
Şimdi birinci satışları yapalım. Azıcık para gelsin elimize de. Şimdi gidip uzun tahta yükleyeceğiz şuraya.
Evet.
Azıcık nizami yüklemeye bakalım da hem alsın hepsini bir de.
Leksenin başa yükleyelim onları. Ucuna. Oğlum çok yok var. Kaç tane var burada? Bunlar döşemeymişler. O biraz zaman biraz uzun tahta varmış. Gel oğlum gel yanaş.
Evet arkadaşlar, yüklemenin sonuna geldik. Tam tamına 18.000 litre uzun tahta.
Uzun tahta.
Bunları nereye? Gene roller coaster'a mı?
Evet.
Fakat en büyük soru, bakalım onların hepsini alacak mı?
Benim alacağını zannetmiyorum ama. Şey dediğim gibi. Olmasa alacak bunların da yazın bir sonraki seviye açalım da alacak bunları. O yüzden de metalla merdiven tırbazı, tırbanı deneyse onlarla bize gerekiyor.
Trabzan olmasın o.
Onları Trabzanı.
Ya.
Trabzan ne o?
Trabzan hani merdivenlerin basamakların kenarında o bir tutunma.
Tamam değil mi?
Demiyorsun aslında da neyse.
Trabzan. Ben dedik kendim dedim senin. Dikti.
Huy, bu ne da araba yamuldu her şeyi. Ve gördüğünüz gibi bayağı nizami dizmeye çalıştık. Haydi başladılar gitmeye. Heh de durdu.
Şey kapağı var.
Bak bakalım toplam ne kadar para geldi bize.
Toplam satılan ürünler Nisan ayı için 157 bin. Şey keresteni yapsın, uzun tahta kullanmasın şimdi.
O keresteden yapıyor.
Kereste.
Uzun tahtadan da yapılabiliyor ama uzun tahta para ediyor yani.
Ya demek ben
Kereste de hazırda var.
biz demek ki ben şey yapabiliriz hani sadece to bizim bıçakhaneye şey yapacağız. Şurada sonra kereste yok, hepsini dağıtıldı yapacağız. Öyle de olacak.
Ben götüreyim bu keresteleri de, kereste bari ucuz, parasız bize.
Ya.
Bak bu devrilmiyor, şey etmiyor öbür kamyonda ne diyor bak.
Evet.
Arkasında remarkı yok kadar devriledi o.
Aa, sen toş attın, sen toş tonata udun yapmaya çalışmıştın, hani to şey ilişmiştin.
Ya.
Doğru orası.
Hangisi tam bizim şey?
T öndeki stop de.
Tamam dur şimdi bak nasıl bir.
Stop, dur nereye indireceksin? Doğru bir yere indireceksin.
Orayı ya bak şimdi nasıl bir yanaşma yapayım oraya.
Ama bizim odun bir inç bir ileri bir geri.
O pinktendir o.
Yamul yamul. Yamul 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 yamul. Aa şimdi yavaş yavaş durult kendini. Aa şimdi.
Oha, bayağı aldı.
Dol fullendi mi?
Bir sigur açan bu kadar aldı.
Dur bakacağım ben. Ya fullenmiş. O 26 bin kereste aldı sadece.
Sal işlesin diye o zaman. Şimdi bir de buna bir U dönüş yapayım ha.
Aldım sadece kereste. Yap bakalım. Aa, bu da bir Morbius buldum. Yürümesi acayip Morbius.
Gördün mü? Gördün mü bundan U dönüş nasıl oluyor?
Gördüm. Şimdi bunu aldık. Şimdi o metal işine baksak mı? Yoksa öbür mü bırakalım metal işini?
Bakalım paramız var ama öbür bölüme bırakalım.
Ya da sadece şeyleri alalım.
Gördüğünüz gibi yok, öbür bölüm direkt demircilik için şey edelim.
Aa, tamam.
Gördüğünüz gibi biraz daha işleyip de para kasıp sonuçta bu aldığımız fabrikanın parasını kat kat çıkardık.
Ya. Aldığımız makinelerin parasını çıkarmayacağız ama yakında.
Makineler zaten parasını çıkarmak için değil, iş yapmak için.
Neyse. Bugün bu kadardı.
Gerçek hayatta değiliz aslında da neyse. Aynen, bu bölümlük bu kadardı. Önümüzdeki bölümde demircilik işine gireceğiz. Demir çağına atlayacağız. Ben şu elimdeki sırtımda kalan odunları da boşaltayım bu halde. Bum. Tamam. Evet, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Oyunsuz kalmayın.